İyi
Görüyorsun. Seni takdir ediyoruz, onun için geldik yani.
İyi
Değil mi? Nasılsınız? Nasılsınız? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Ben teşekkür ederim.
Evet, bak bütün gün
Vallahi iyi bir ekibim.
bir de araştırma yapmak başka bir şey. Bence en önemli kitabı bana hediye ediyor. Evet.
Abdullah Demiroğlu da o zaman Kıbrıs'a gelen İngiliz İngiltere olan ve
Yani kopmadık. Aynı milletin insanları.
araştırma yapılabilecek işte bilgisayar.
Değirmenlik bölgesinin
Evet.
Kadınları da yaz arşiv olarak saklanır.
Evet. Evet. Görüyor musun? Bak burada kitaplar.
Muhteşem bir.
Milli Arşivi Araştırma Dairesi'ni bugün ziyaret ediyoruz. Burada çok değerli müdürü ve çalışkan personelini e, gördük ve e, Milli Arşiv deyince tarihin derinliklerinde Kıbrıslı Türklerin e, mazisini daha fazla idrak ediyoruz, daha fazla öğreniyoruz. Ta Osmanlı döneminde, hatta Osmanlı döneminin öncesinde e, Selçukluların e, Kıbrıs'ta e, bir e, arayışı vardı. Burayı Türkleştirmek, İslamlaştırmak için çalışmaları vardı. Daha sonra bin beş yüz yetmiş yetmiş birde de Kıbrıs Osmanlılar tarafından fethedildi. Onların burada hepsinin e, izleri vardır. E, daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nda Kıbrıslı Türklerin e, yine Çanakkale Savaşlarında yardımları, destekleri olduğunun belgeleri burada var. Resimleri var. Çanakkale Savaşı'na e, katılanlar var. Maddi destek yapanlar var. Yine aynı şekilde İstiklal Savaşı döneminde Kıbrıslı Türklerin İstiklal Savaşı'nın kazanılmasında yaptıkları katkılar var. Hatta oraya katılanlar var. İstiklal Savaşı'na bizzat katılanlar var. Kıbrıs doğumlu olup da e, Türkiye'ye yerleşen ve İstiklal Savaşı'na, Birinci Dünya Savaşı'na katılan yine Kıbrıs doğumlu Türkler var. Dolayısıyla biz e, tarihi araştırdığımız zaman biz tamamen e, Türk milletinin mensuplarıyız Kıbrıs'taki Türkler. Ayrımız gayrımız yoktur. Sadece coğrafya olarak burada oturuyoruz, burada ikamet ediyoruz veya burada doğduk veya burada doğmayan, doğmayanlar ve Kıbrıs'a gelip yerleşenler vardır. E, Kıbrıslı olarak onlar bu şekilde ifade ediliyor.
E, ama e, Milli Arşiv ve Araştırma Merkezi'nin e, yaptığı güzel çalışmalar var. Yapması gereken çok şeyler de olduğunu bize Sayın Müdürümüz de ifade etti. Personel sayısında ciddi bir eksiklik var. E, otuz sekiz kişilik kadroda şu anda çalışan on yedi kişi var aktif olarak. Demek ki ciddi bir sayı eksikliği de vardır. Mutlaka bu tür yerleri kökleştirmek lazımdır. Çünkü tarihini bilmeyen geleceğini de kuramaz. Yanlışa ve hataya düşebilir. Onun için tarihimizi, ecdadımızı iyice bilmemiz lazımdır ve gençlere, çocuklara da bunları öğretmemiz lazımdır. İyi bir araştırma merkezidir. Rahmetli kurucu Cumhurbaşkanı da buraya çok gelip gidiyordu. Araş, iyi bir araştırmacıydı. Yani Mustafa Haşim Altan Bey'in de çok büyük hizmetleri var. Gelmiş geçmiş bütün müdürlerin buraya katkısı vardır. Şimdi sıra Ejder Bey'dedir. O da katkılarını koyuyor, çalışmalarını görüyoruz. Kısa bir zaman önce de bin dokuz yüz yetmiş ikide Milli Günler nasıl kutlanırdı? Atatürk'e bağlılık nasıldı? Onun kısa metraj filmlerini de görmüştük ve çok beğenip takdir etmiştik. Bugün de Milli Arşiv ve Araştırma Merkezi'ni ziyaret edip hem müdürü hem de çalışanları tebrik etmek istedim. Buradayız. Kendilerine başarılar diliyorum.
Ee, Sayın Başkan'ın ziyaretlerinden dolayı e, kendisine teşekkür ediyoruz. E, maddi, manevi destekleriyle yanımızda olması bizi her zaman güçlendirir. E, tabii bizim misyonumuzu kendisi çok iyi ifade etti. E, Kıbrıs Türk varlığının e, buradaki tescil belgelerini muhafaza ve yayma e, misyonumuz vardır. Dolayısıyla bu misyona e, paydaş olarak biz meclisimizi de görüyoruz. E, kendisinin varlığı zaten bunu en güzel şekilde ifade ediyor. Biz e, burada bulunmalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve e, çalışmalarımızı da e, en iyi şekilde sürdürmeye söz veriyoruz kendisine huzurunda.
En yüksek, en yüksek değer. Allah'a ısmarladık.